Camdan baktım çünkü vardı pandemi. Ama dışarıda gördüm ben herkesi. Komşu oğlunun bile var belgesi. Bahçıvanmış nasıl olur yaşı yedi, bir tek ben keriz. Peki ben neyleyim? Bana tam kapanma dediler, ondan on yedisine kadar evdeyim. Hastaneden almış yalan randevu. Polis durdurursa dedi hepsi bu. Allah Allah var bu işte ters olup. Bana yasak cenazesi merhumun, bir tek ben keriz. Peki ben neyleyim? Bana tam kapanma dediler, ondan yedisine kadar evdeyim.
Telefonumun ekranı kırıldı da değiştirebilir miyiz? Ne kadar sürer?
Hemen yardımcı olayım. Ha, ama bir dakika. Telefon değil ki o. Reader desenize hemen gelin. Buyurun. Eskiyi bırakın, yeniyi alın. Eve gidin, güle güle kullanın. Hadi öptüm hadi.
Kolay gelsin. Ben düşürdüm bunu, ekranı kırıldı. Değiştirebilir miyiz bunu? Tamam, ben notları aldım. yirmi bir iş günü sürecek. Biz sizi durumla ilgili haberdar edeceğiz. Alo.
Beyefendi, teknik servisimiz ekranın kırıldığını tespit etti, doğru mu?
Aman üstad, o nasıl tespit? İnanma. Efendim?
Beyefendi, bu telefonun ekranı değişmesi lazım.
Vallahi zahmet olmazsa değiştirelim.
Yok canım, işimiz bu.
Bak harbi başka işin falan varsa ne olur uğraşmayalım. Buyurun, telefonunuzun ekranı onarıldı, güle güle kullanın. Teşekkürler, sağ olun. Açılmıyor bu.
E normal yazılım yüklemedik ki.
Niye yüklemediniz ki?
E sadece ekranı onarın dediniz.
Bu ekran bana niye lazım? Bakıp saçımı mı tarayacağım böyle? Şurada mı kaldın? Anne şuna bak.
İstemem evde hayvan falan götürün. Hadi nerede yalnızsan oraya götür. Bit var, küre var, kene var, her şey var. Olmaz olmaz. Hadi hadi götür götür. Sıkır sıkır. Olmaz. Gel gel gel.
Ya alışırsın, iki üç gün kalsın bak, bayılacaksın.
Hayır. Yok istemem evde hayvan falan götür götür.
Allah'ım kalsın şu kadar kimseyi.
Nerede alırsan oraya götür. Bak ben çok kötü olurum. Astımım var, tüyemiyor falan, tamam mı? Savunmadım, çıkar göster alçak kuş. Aman Haluk Bey kafayı yedi lan gönül.
Senin adın Mırmır olsun.
Gönül. Gönül.
Kurumuş boğazım.
Bir şey olmaz, kalsın kalsın bize, gel ver hanım.
Bekliyorum. Herkes buradaysa annenizin vasiyetini okuyorum. Hali hazırda sahibi olduğum ev, araba ve tüm mal varlığımı Mırmır Hanım'a bıraktım. Ne? Biz onunla Yüzükle Bilbo Baggins, Çaycı Hüseyin ve Ölüm Şakası, Serdar Ortaç ve Kumar Borcu gibiydik demiş.
Ee, bize ne bırakmış?
Size de bunları bırakmış. Biraz kedi kumu ve bu var. Not olarak da bokunu temizlediğiniz takdirde Mırmır'la beraber yaşayabilirsiniz demiş. Allah razı olsun ya. Gene yeni bir uygulama çıkmış. Ne bu ya? Evet kanka duydum ama içeride ne olduğunu kimse bilmiyor. Davetiyeli giriliyormuş.
Allah Allah. Ne var ki içeride acaba? Ben sana yöntemi söyleyeyim. Yedi ayrı mezardan aldığın yedi ölü toprağını
Yedi kedinin kumuyla karıştırıp...
İçiyorum değil mi sonra?
Yok. Yedi kez üstünden atlayıp yedi kere ezel Allah'ından bulu tersten söyledikten sonra...
Sonra içiyorum değil mi?
Hayır. Yedi bölüm yediden yetmiş yediye izledikten sonra ey gidi Barış Manço be.
İçeyim mi artık?
Oğlum bok gibi tadı vardır, neyini içeceksin onun?
Oğlum içilmeyecek mi bu?
Hayır, içilmeyecek. Sonra yedi kere şah çektikten sonra bir davetiye sana gelir.
O gizemli uygulama var ya, geldi davetiye, girdim.
Ne varmış kanka içeride?
Aynı bokun laciverti, internet fenomenlerin hepsi gene orada.
Wow, bir uygulama daha varmış kanka. Oraya da nikah şekeriyle giriliyormuş. Nikah şekeri almak için şunları yapman gerek. dokuz kere dokuz kattat gofretten.
Günaydın Hakan, ne haber? İyi İzzet abi, sen nasılsın? İyi, ben de karantina işte, hafta sonu bekliyorum.
Markete gidiyorum ben de şöyle. Hadi görüşürüz.
İyi bakalım, hadi iyi alışverişler. Hakan hayırdır?
Markete gidiyorum abi.
Oğlum bir saat önce gittin ya, alsaydın hepsini.
E abi hepsini bir seferde alsam nasıl markete gideceğim?
Anla yani. İyi bakalım, hadi. Hayırdır Hakan, bu sefer de mi markete? Üç numarada Hatice teyzenin beli tutmuyor ya, ona bir şeyler almaya gidiyorum ya. Ah vallahi bir biz keriz evde bekliyoruz. Eee Hakan kaçıncı oğlum bu, yetti lan. Şşş Hakan sana diyorum alo.
Bana mı seslendin abi?
Hakan diyorum ya oğlum, kime diyeceğim başka?
Abim sen Veysel Efendi bak bakalım desen ben bakarım abim, niye bakmayayım sana?
Ana çocuk markete gide gele kapıcıya dönüştü lan.
Abim aidatı geciktirmeyin bu ay. Kız Hacı dört numaraya unutma bak, temizliğe gidecek.
Hacer kim oğlum, sen evli değilsin ki.
Hanım değil lan, benim elektrikli robot süpürge o. Hadi bakalım abim kendine iyi bak, görüşürüz kendine.
Bağırmayın bak, komşulara rezil oluyoruz ha, bağırma.
Ya niye yalan söyleyeyim baba, birileri yapma ki.
Bağırma oğlum. Aa, Orhan bari sen bağırma, rezil olduk bu ne kapat.
Oğlum senin cebinde çıkmadı mı bu sigara? Ben buna kızmıyorum. Ben yalan söylediğim için.
Bak beni vallahi bak çıldırtmayın.
Ya arkadaşım Gökhan'ım yani.
Evi terk ederim bak giderim.
Beraber bir tane çocuk yakalanmasın diye ya sana yalan borcum var.
Kimse bize rezil etme hakkı yok. Bağırma. Sen hiç bağırma çocuğa.
Ya bırak bir de bize yalan söyleme. Kaç yaşında adamsın.
Hay bak Allah'ım. Ben nasıl bıktım insanların gözünü. Bağırmayın içeride. Bağırma diyor. Sen apartman dinliyor bizi. Ne? Bana mı vuracaksın? Vur. Hadi anneni mi kaldıracaksın? Vur anneni hadi, utanma bir. Allah öyle var ya taş yapar taş. Puh, Allah kahretsin. <laughs> Rezil olduk rezil.
İyi günler Ayşen Hanım. Ya geçen telefonda kimi kızıyordunuz öyle? Çok endişe ettim sizin için yani.
Yok telefon değil ya biz. Ha şey evet. Telefon telefon beni delirttiler ya vallahi. Sormayın.
Anladım, böyle bayağı ateşli bir şeydi.
Bizim Orhan'la oğlan da bayağı bağırdı telefona ama.
Yok vallahi sadece sizi duydum.
Evet benim sesim gür herhalde. Marketlerde temel ihtiyaç ürünleri haricindeki tüm ürünlerin satışı yasaklandı.
Allah zor süreç ama ne yapalım, dayanacağız. Hayda pili bitti bunun ya. Kolay gelsin. Ne kadar pil?
Yalnız pil satmak biliyorsunuz yasaklandı, satamam.
İyi de televizyonu nasıl açacağım ki ben?
Televizyon ben sana Müge Anlı yapayım.
Bir tane Zoramanlar köyünden eşekle evliymiş bu. Yalan canım yok. Hatta eşeği aldığında daha reşit bile değil sıpaymış. Oo, yalan söylüyor ya.
Tamam kalsın pil. İyi günler.
Lan böyle de çok sessiz bir müzik falan bir şey çekiyor. Ben yapayım sana müzik. Bunu mu arıyorsun? Abi verir misin? Götümü sileceğim.
Bu yasak. Ama istersen bunu da sil.
Valla bence sen uyduruyorsun gibi geldi bana ama bunları... Ah! Aman götümü kestim. Aa abi pamuk yara bandı bir şey ver, götüm kanıyor.
Yara bandı yasak.
Aa e kanıyor bu, ne yapacağız ya?
Bak, al bunu bastır. Ama deriyi kapama, dikkat et bak.